Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir bölümdeyiz derken e, biraz büyüdüğümüzü farkına varmışsınızdır. Gerçi biraz büyümedik. Toprakların neredeyse iki katına çıkardık. İngiliz'e falan yendim. Bugün son bölüm. Bugün final. <clears throat> Ve bugün de Türkiye'yi yiyelim dedik. Türkiye'yi gördüm abi. Acıdım cidden ya adamlara. Adamlar cebelleşiyorlar yani burada. Afrika'yla. Yıl olmuş iki bin kırk dokuz. Yani biz yemişiz etmişiz her tarafı. Adamlar burada hala bunlarla uğraşıyor. İran'la falan uğraşıyorlar yani kardeşim. Biraz bir şey yap ya. Bir sal artık. Avrupa yönel diyeceğim de Avrupa'da da iki milyonluk bir dev duruyor yani şu anda. Pek e, tavsiye etmem Avrupa'da durmanı. Abi şu ordu sayılarına bak. Bunlar koymuyor bize. Büyük ihtimal bir eksiye düşmeyiz de bayağı bir durur yani. elli bine falan düşer gelirimiz. Şu an gö- göndereceğim ordu bile yeter bu arada. Şu anda tek Türkiye'ye. Ama biz itibardan tasarruf olmaz diyen gençleriz kardeşim yani. Türkiye'yi presleyeceğiz iki taraftan. Ee, hemen gidin abi, hemen yerleşin yerlerinize. Biraz da şurada şey kalmış. Onları bir temizleyelim. Aynen. Her, herkes Avrupa Birliği'nin üyedir bundan sonra. Ya abi Türkiye'ye baktım hala adamlar Orta Doğu'yla falan uğraşıyor ya. Ya dedim yazık adamlara. Alalım yiyelim bir. Türkiye halkını s- şey yapıp düşünüyorum ben. Türkiye devleti çok da umurumda değil. Şu şunlara bak, adamlar yıl olmuş iki bin kırk dokuz halen gelişmek seviyede sıfır nokta beş. Hiç gelişmeseydin kardeşim. Ama bak abinize bakın. Şu abi İsrail'e yapmışlar lan. Ha, İsrail duruyor hala öyle. Abinize bakın. Hemen e, iki milyon üç yüz bin fabrikam var lan benim. Yani biraz adam olun. Tek sadece Anadolu'yu alacağım bu arada. Hatay'ı falan alacağım. Onun dışında salacağım geri kalanlarını. Bakın biraz denize girdiği için ordular düştük biraz. Büyük ihtimalle. Aynen bak denize girmişler. Yüzün yüzün. Geldiler değil mi onlar? Aynen öyle abi. Var ya bir pres yapacağız, bir pres yapacağız. Hadi kardeşler hadi. Abu nasıl yerleştiler? Nasıl yerleşiyorlar bak. Nasıl yerleşiyorsunuz lan öyle siz? Ha yok sen yok. Sen şöyle yarın buraya gitsin, yarın buraya gelsin. Aynen buraya gel. Biraz da oraya gitsin. Savaşı başlatacağım hemen. Geldin mi kardeş? Aynen geldi. Temiz çok sevinmişim be kardeş ya. Ama yapacak bir şey yok. Çok korkuyorum bu arada. Kesin bizi yiyecekler ya. Uf. Bir milyon orduyla saldırıyorum lan adamlara. Harbi Ardahan'a girdik. Kars'a girdik.
Ee, Iğdır'a girdik. Buradan ya bunlar zaten bizim toprak değil ama sadece barış antlaşmasında buraları mecbur almamız lazım sıkıntı çıkmaması için. Aynen. Aynen aynen. Hadi hadi hadi. Oğlum etten duvar ördük lan, biz oraya geçemezsiniz. Çok zorlamayın ya. Ha, boş, boşa tur da atlarım, hiç sıkıntı değil yani sizi. Sizi mi kıracağım kız? Abi bir milyon orduyla saldıracağım. Hiçbir güç bu arada karşı koyamaz ya. Hindistan ya bile yapamaz hiçbir şey. Ya bir milyon ordu yedi, e- eritmek her yiğidin çıkaracağı bir harç değil yani arkadaşlar. Abo Çorlu'ya girdik abi. Oo iyi direniş yapıyor ha. Böyle salın devlet aga bize ya. Harbi diyorum bak. Ee, şuraya. Abi bakın şurada o kırk bin ordu bırakıyoruz ha. altı yüz bin ordumuz var. yedi binlik bir şey. <clears throat> Hayır hayır buraya. Hayır şuraya. Hayır burada kalsın ya. Üf. Abi aynen yedi bin <clears throat> kişi, <clears throat> kişi kalsın sadece. Aynen. Çünkü oraya çıkacaklar onlar, ondan dolayı. Şöyle aynen. Bir adam arkadan gelsin o da. Abi neye uğradıklarına şaşırdılar bu arada. Hiç bir baksanıza orada falan yok yani buralarda hiç. Bak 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 bak. Ya bu abi yani benim geçmişim bir nokta yirmi bir lan. Ama sen ben sana yüz orduyla saldırsam yiyorum zaten seni. Van'a falan girdik. Erciyes'e girdik abi. Abo. Bitti lan adamlar. Adamlar harbi çöktü lan. Üzüldüm abi, bak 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 bu ne? Yapma yana kardeşim şunu ya. Ya köy köşe kapmaca oynuyor sanki. Ha ben buraya girdim mi bittiniz abi siz daha. Yok yok bir kurtuluşları yok. Bak buraya girdiysen herhangi bir ülkeyle daha çıkaramazlar seni. Bir de bunlar kimle savaşıyor? Başka kimseyle savaşmıyor. Benle savaşıyor. Oğlum daha ne olsun ya. Ya buradan bunlar burada kalsın mı? İlerleyelim biraz daha, bir şey olmaz. Ya burası bitsin bitsin. Dağıtırız buraları biz. Ama bu son bölüm artık bitsin. Yani seri artık bıktım lan seriden. Aynı oyunu oynuyor oynuyor. Avusturya Macaristan için kendimi hazırlıyorum. Avusturya Macaristan oynayacağım artık. Bak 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 bak. Şerefsizini. Bak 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 bak. Bak hele bak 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 bak. Bak hele bak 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 şuna bak. Aha Trabzon'a girdik lan. Rize'ye de girdik. Allah Allah. Kimin memleketine girdik acaba? Kimin memleketini işgal ettik ayol? Oo iyice gede patladı. Lan oğlum ne oluyor? İlerle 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 ilerle. Oo shit.
Lan var ya. Ne pompa olduk ha. Öf. Adamlar bitti lan. Bozunu uğradılar lan adamlar. Tabii yani. Ee, bu arada burada sinirlenmeyin lan bana. Şey hani şu anda tamamen roleplay falan yapıyoruz. Adamlara dalga geçiyoruz da yani şey olarak değil. Gerçekten dalga geçmiyoruz. Burada şaka yapıyoruz. Yani bazılarınız cidden alınabilir. Ya öyle bir şey yok arkadaşlar. Anıtkabir'e girdik. Fransızlar Anıtkabir hiç uyuşmuyorlar ya. Fransa ve Anıtkabir. Şöyle. Aynen. Aynen kardeşim. Bu arada savaş birazdan bitecek. Çünkü neden? Ben öyle istiyorum. Aha Diyarbakır'a girdik. Ahmet'e girdik arkadaşlar. Ahmet bizim artık. Lan bir cephede bile başarılı olamaz mısın lan kardeş? Mosul. Kastamonu, Gümüşhane, Çerkezya. Uuu. Gamışlı. Gamışlı'ya girdik. Ahmet, Ahmet bizim Ahmet. Kahramanmaraş'a girdik. Şöyle. Ankara, Ankara, güzel Ankara. Ankara da bizim. Beyşehir de bizim. Kenya da bizim. Her yer bizim lan. Abi bunların hepsi bizim abi. Fethiye, Methiye hepsi bizim. Artık Rus kardeşlerim, e, Fethiye'de rahat rahat parası tatil yapabilecekler. Türkiye bahsetmiyorum. Pres yaptık şu anda. Ama adam dünyada kaçıncı? E, dünyada şu anda on dördüncü Recep Bey. Yine, yine iyiler ya. Ay, nefes tıkandı lan. Ama bitsin artık bak. Bitsin. Sıkıldım çünkü. Haritayı maviye boyamaktan sürekli. Aynen ya abi, sıkıldık bu arada yani. Oğlum su gibi erip gidiyor lan adamlar. Aga be. Aga be ya abi. Yok yağma yapmam, yağma yapmam ben. Öyle şey değilim, emperyalizm değil ee, bizde. O şey olmaz. Niğde'ye girdik. Niğde'ye girdik. Ne Niğde? Kenya'ya girdik. Beyşehir'e girememişiz geçen bölüm. Kaçma hiçbir yerden. Adamlar bir kere bile başarı sağlayamadı lan. Şimdi dalga geçmekti. Kobani'ye falan girdik abi. Şöyle biraz daha ilerleyelim de puanımız olsun. Gerçi puana da ihtiyacımız ki ben nereye girsem şu an alırım. Bak bak bak, adamlar bir tane zaferi var lan. Üzüldüm lan. Ya bir tur abi beni geciktirdin şu anda. Ayıp abi yaptın. Ben sana hiç savaş ilan... Ya ben seni hiç yoruyor muyum? Bak patır patır düşürüyorum adamlar. Adam, adamlarım senin mis gibi hiç böyle şey yapmadan düşürüyor. Kozan'a falan yedik abi, daha bittin oğlum sen ya.
Kafandan çıkar yani dar, di- direnmeyi falan. Suriye toprağın kaldı bir. Ürdün toprağın kaldı. Mısır'da biraz toprağın var. Mısır devletisin artık sen. Mısır'da takıl abi sen. Tamam. Barışımızı imzalayabiliriz. En azından Türkiye halkını e, bunlardan kurtardık. Artık siz de bir Avrupa vatandaşısınız arkadaşlar. Bu arada ben niye böyle uğraşıyorum ki? Şöyle hepsini alacağım ya. Hiç uğraşamam. Aynen hepsini aldım. Gönder. Gönder gelsin. Uy, evet arkadaşlar artık serinin de sonuna gel geldik yani. dokuz yüz altmış dört tane eyaletimiz var. Şöyle bir bakalım. Lan oğlum hadi. Ha, şöyle cidden Avrupa Birliği bu arada. Biraz tabii hayalperest bir Avrupa Birliği. İngiltere, e, İsviçre, birkaç tane daha devlet yok. En basit Türkiye yok. Yani bence güzel. Bence güzel bir seriydi. Abi tek çok uzadı sadece. Onun dışında başka hiçbir sorun, sıkıntısı yok. Çin'le Hindistan çok savaştalar şu anda. Amerika hiçbir şey yapmadı. Lan Amerika'da hiçbir şey yok lan. Adamlar nasıl geldiler öyle kaldılar bu arada. Bir tek şey almışlar. Ee, neydi lan? Ya sağ, şuradaki şeyde Panama'ya falan almışlar işte. Biz abi şu hale bak. Adamın burada toprağı kalmış bu arada. Çok içimde kaldı ya. Bir tane eyalet talep ediyorum. Başkentini istiyordu adamın da. Ne yüzsüzlük. Ve biraz daha şuradan toprak verirsen kardeşim sevinirim ya. bir milyon ordum var da. Yerim yani seni, haberin olsun. Bu arada tamamını isteyebiliriz adamdan artık. Bir, hepsini verebilir ya. Şöyle. bir milyon ordu herhalde şey yaparlar. Ben bayağı ordu bastım. İnşallah kabul eder. Şöyle en azından iyice güçlenelim, iyice bitelim. Ama bunlar da şey yapmam. Ee, asima, asimilasyon falan yapmam yani. Ha, çünkü seri bitti artık. Aga be. Lan oğlum koskoca Rusya bitti lan. Lan Deli Petro. Deli Petro dedim. Büyük Petro şu anda size küfrediyor lan. Böyle var ya, ana bacı kayıyor şu anda size. Lan o donanması, o şey yaptığım Rusya şu anda böyle mi lan diyor. Evet böyle Petrocuğum. Şak. Abu. Oy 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 oy. Maşallah maşallah maşallah. Kos bütün Rusya bitti abi. Rusya tamamen, illa vardır bunun toprağı kesin de. Yani abi bitti lan. Koskoca Rusya bitti lan kardeş. Vallahi var ya. Ha bak burada toprağı var kesin. Aynen burada toprağı varmış. Dört tane eyaleti var. Abi ama biz önemli olan çoğu tarafı aldık. Çok güzel bir seriydi cidden. Çok hoşuma gitti ya. Çok güzel şu anda harita görüntümüzde bir daha bakalım şöyle. Ee, şöyle hemen göstereyim. Aynen. Neyse arkadaşlar ya, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Bay bay.